Size günde yirmi otuz T L nasıl kazanabileceğinizi göstereceğim. Hatta başka bir taktik ile günde yetmiş seksen T L'ye kadar kazancınızı nasıl yükseltebileceğinizi de göstereceğim. Hemen Play Store'a girip uygulamamızı yüklüyoruz. Uygulamamızın adı Mono. Sadece seçtiğiniz markalardan bildirim aldığınız, bildirim aldıkça kazandığınız bir uygulama arkadaşlar. Okuduğunuz her bildirimden Mono puan kazanıyorsunuz ve on T L üzeri nakit çekim ulaştığınız zaman paranızı alabiliyorsunuz. Konumunuza izin verirseniz eğer her bildirime tıkladığınız zaman iki yüz elli puan kazanıyorsunuz ve dört bildirime tıkladığınız zaman bin puan kazanarak bir T L elde etmiş oluyorsunuz. Bazen günde otuz civarı bildirim gelebiliyor. Bu da otuz T L ediyor. Uygulamayı açarken referans kod girerseniz eğer bir T L ve üzeri rakamlarla sizi başlatabiliyor ve daha çok kazanabiliyorsunuz. Referans kodla girmek için hoş geldin isimli yazıya tıklıyoruz ve karşımıza bu ekran çıkıyor. Tıkladıktan sonra davet kodunu gir butonuna basıyorsunuz ve ekranda gördüğünüz benim davet kodumu bu uygulamaya giriyorsunuz. İlk girdiğiniz andan itibaren bir T L hesabınıza yansıyor ve diğer kazançlarınızda da daha fazla kazanabiliyorsunuz her bildirime tıkladığınız zaman. O yüzden davet koduyla bu uygulamaya üye olmanın oldukça yüksek önemi var. Davet kodumu da bu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ödeme talebi yaptığınız zaman da üç gün içinde hesabınıza para yatıyor arkadaşlar. Ki zaten ekranda gördüğünüz gibi bu uygulamanın elli binden fazla indirme sayısı var. Gayet güvenilir bir uygulama arkadaşlar. Davet kodunu girdikten sonra ekranda gördüğünüz gibi davet kodu başarılı bir şekilde girildi diye bu tebrik mesajı gelmeli size. Şu anda ana ekranda gördüğünüz gibi bildirimlerin panelinde enpara nokta com adında bir bildirim var. Buna tıkladığınız zaman eğer konumunuza izin verdiyseniz iki yüz elli puan geliyor arkadaşlar. Bir tane bildirimimiz hazır. Günde otuz civarı bildirim gelebiliyor bazı zamanlarda dediğim gibi. Kumbarama bastıktan sonra ana ekranda kazandığımız paraları görebiliyoruz. Ve çekim yapmak için de bu paneli kullanıyoruz arkadaşlar. Çekim olayına birazdan geleceğim. Nasıl ödeme alacağımızı birazdan göstereceğim size. Onun dışında izinlerin butonuna bastığımız zaman hangi uygulamalardan para kazandığımızı burada görebiliyoruz arkadaşlar. Burada bize bildirim gönderecek olan uygulamalar hazır. Gördüğünüz gibi Finansbank, Enpara, Lassa gibi birçok ünlü şirketin bulunduğu bir uygulama arkadaşlar. Bu şirketlere ait çeşitli bildirimler bize gelecek ve bu, biz bu bildirimlere tıkladığımız zaman para kazanacağız. Peki bu bildirimlerin içeriği ne? Çeşitli reklam bildirimleri, gerçekten bazen işinize yarayacak bildirimler de gelebiliyor. Gördüğünüz gibi Arçelik bile var bu uygulamanın içinde. Önemli olan nokta sağ tarafta gördüğünüz gibi hepsinde tik işareti olmalı, yoksa bildirim alamazsınız. Bunun gibi birçok önemli püf nokta var. O yüzden videoyu kesinlikle ileriye sarmadan izleyin ki günde nasıl seksen T L yetmiş T L kazanabileceğinizi iyice öğrenebilin arkadaşlar. Devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Profilimiz sekmesine tıkladığınız zaman da bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bu arada şunu da söyleyeyim, eğer konuma izin vermezseniz her bildirime on beş puan veriyor. Bu da oldukça düşük bir rakam arkadaşlar. Kısaca özetlersek hiçbir şey yapmadan günlük hayatınıza devam ederken size bildirimler gelecek ve siz bildirime tıklayacaksınız. Her bildirime tıkladığınızda konumuza izin verdiğiniz için iki yüz elli puan kazanıyorsunuz. Günde yedi sekiz tane bildirim geldiğinde ve siz tıkladığınız zaman sekiz bildirim iki bin puan yapıyor. Toplamda iki T L kazanmış oluyorsunuz. Günde otuz otuz beş bildirim geldiğinde ise on T L civarı para kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Peki bitti mi? Hayır.
Daha çok kazanmanın yolunu şimdi size göstereceğim ve sonrasında nasıl ödeme alabileceğinizi de göstereceğim. Dediğim gibi bu bildirimlerin haricinde biz nasıl para kazanabiliriz peki? Bildirimlerden günde yirmi T L, otuz T L, elli T L kazandık diyelim. Bunun yanında nasıl para kazanabileceğinizi hemen gösteriyorum. Profilim sekmesine tıkladıktan sonra burada mono puan kazanmak ister misin diye bir seçenek var. Arkadaşlarınızı davet ederek buradan bin mono puan kazanabiliyorsunuz. Bir arkadaşınız sizin referans kodunuz ile üye olursa eğer sisteme, o arkadaşınızdan size bir T L geliyor arkadaşlar. beş on kişi kayıt olduğunda on T L gelmiş oluyor. Peki ben size referans kodunuzu yüzlerce kişiyi açtırmanın taktiğini göstersem nasıl olur? Tabii ki de seksen T L, yüz T L kadar bile kazanabilirsiniz. Hem bildirimlerden hem referanstan kazanacağız. Referans kodunuzu yüzlerce kişiye açtırma taktiğini de daha önce çektiğim videoda gösterdim arkadaşlar. Sağ üst köşede link olarak çıktı şu anda. Ona tıklayarak o taktiği öğrenebilirsiniz ama hemen şimdi tıklamayın veya tıklayın, yan sekmede açın dursun. Bu videoyu izlemeye devam edin çünkü nasıl ödeme alacağınızı göstereceğim. Ve referans kodunuzu da nasıl oluşturacağınızı hemen şimdi gösteriyorum. Referans kodunu oluşturmak için profilim sekmesindeki davet et butonuna basıyoruz. Davet et butonuna bastıktan sonra arkadaşlar şununla paylaş diye bir seçenek çıkıyor. Panoya kopyala diyoruz. Panoya kopyaladıktan sonra şu anda davet kodumuzu kopyaladık ve arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Ve diğer videoda, demin yan sekmede açmış olduğunuz videoda izleyeceğiniz taktiği kullanarak bu kopyaladığınız referans kodunu uygulayabilirsiniz ve yüzlerce kişi sizin referansınız üzerinden kayıt olabilir. Peki nasıl ödeme alacağız? Hangi ödeme yöntemleri var? İninal, Papara ve diğer ödeme yöntemleri var mı? Yoksa Papara'ya nasıl para çekebileceğiz? Hemen gösteriyorum. Ödeme almak için kumbaram butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Aşağı doğru kaydırdığınız zaman burada bizi Q N B Finans Bank ve Enpara kartları karşılıyor. Enpara üzerinden veya Finans Bank üzerinden ödeme alabiliyorsunuz. on T L'ye geçtiğiniz zaman mono puanınız ödemenizi alabiliyorsunuz. Eğer sizin Enpara'nız ve Finans Bank hesabınız yoksa nasıl yapıyorsunuz? Ve bunu söylemeden önce şunu söyleyeyim. Bir arkadaşınız, aileniz, bir arkadaşınızın veya bir aile bireyinizin de Enpara veya Q N B Finans Bank hesabı olabilir. Ona da aktararak parayı çekebilirsiniz arkadaşlar. Tabi on T L'yi geçtiğiniz zaman. Bunun dışında hediye çeki olarak da kullanabiliyorsunuz. Ticket olarak da gidip bir yerde yemek yiyebiliyorsunuz. Başka seçenekler de var gördüğünüz gibi. Daha farklı alışveriş sitelerinde de puanlarınızı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Elbise alabilirsiniz, oyuncak alabilirsiniz, başka bir şey de alabilirsiniz. Yalnız unutmayın, uygulamayı ilk açtığınız zaman benim referans kodumla kayıt olmanız gerekiyor. Daha fazla para kazanmak istiyorsanız eğer. Peki Papara'ya ve İninal'a nasıl çekeceğiz bu parayı? Arkadaşlar bu konu hakkında sadece şunu söyleyebilirim. Google'a girdiğiniz zaman PayPal, eBay, Papara, ininal, bozdurma yazarak ve arattığınız zaman karşınıza çıkan forum sitelerdeki bozma işlemini yapan kişilerden bozdurabilirsiniz arkadaşlar. Peki bu nasıl, nasıl oluyor? Şu an gösterdiğim Mono uygulaması parayı o kişiye atıyor. O kişi de Papara üzerinden veya ininal üzerinden sizin hesabınıza atıyor arkadaşlar. Bu konu hakkında daha fazla detaylı bilgi istiyorsanız Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Açıklamada linki var. Burada kesinlikle yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Paranızı Papara veya ininal hesabınıza nasıl çekebileceğiniz hakkında.
Videonun başında söylediğim gibi ödeme kanıtı da var arkadaşlar. Telegram grubumuza baktığımız zaman gördüğünüz gibi uygulamayı kullanan Efe isimli arkadaşımız da grubumuzda arkadaşlarına tavsiye ediyor. Uygulamayı kendisiyle Telegram grubumuzda görüştük. Bu uygulamayla birkaç saatte yirmi T L kazanmış. Kazanır kazanmaz da bana ödeme kanıtını gösterdi. Ekranda gördüğünüz gibi yirmi T L'sini almış arkadaşlar. Efe arkadaşımızın da referans kodunu kullanarak uygulamaya kayıt olabilirsiniz. Uygulamayla para kazanırken dikkat etmeniz gereken en önemli şey arkadaşlar, diyelim ki paranızı kazandınız. Finansbank veya Enpara üzerinden paranızı aldınız ve bu parayı da Papara ve ininal'la çevirmek istiyorsunuz. Yani uygulama içerisinde bulunan yüz T L'nizi Papara üzerinden almak istiyorsunuz. Finansbank veya Enpara kartınız yok diyelim. Bu durumda ne yapacaksınız? PayPal veya eBay veya ininal bozdurma olarak Google'da arattığınız zaman bazı forum sitelere yönlendirileceksiniz. Bu forum siteleri Telegram grubumuzda da paylaşıyoruz güvenilir kişileri. Uygulama içinde kazanmış olduğunuz yüz T L'nizi siz bu kişinin Enpara veya Finansbank hesabına gönderiyorsunuz. Bu kişi de birkaç gün içerisinde sizin ona vermiş olduğunuz Papara hesabınızın veya ininal hesabınızın bilgilerini sizden aldığı parayı geri gönderiyor. Tabii siz yüz T L gönderdiniz diyelim. O kişi de doksan T L olarak geri size gönderiyor. on T L komisyon almış oluyor veya kimisi beş T L komisyon alıyor. doksan beş T L olarak geri size gönderiyor arkadaşlar. Bu konuda gerçekten güvenilir kişileri bulmak istiyorsanız dediğim gibi Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Burada güvenilir kişiler ile çalışmış olan arkadaşlar zaten bu kişileri paylaşıyorlar. Daha çok bu tarz kazanç yöntemlerinin gelmesini istiyorsanız mutlaka abone olun, bildirimleri açın ve bu videoyu beğenin. Telegram grubumuza da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.